Beni seviyor mu? Merhaba arkadaşlarım, canlarım benim. Evet. Ha, ilk önce arkadaş gibi sizi seviyor. Yani o kadar ya, ya da bu arkadaşınız sizin değil mi? Yani burada e, seni seviyorum e, ama sevgiden daha yani daha güçlü bir sevgiyle arkadaş gibi. Yani sen arkadaş gibi görüyorum. Yani hayat arkadaşımsın. E, işte yani çok çok seviyorum seni. Evet ya arkadaş sen e, yani şöyle mesela bir sır var, şey var. Onu herkese söylemiyorsun. Ama arkadaşın olsa arkadaşına söylersin değil mi? Yani burada da o da öyle diyor. Yani diyor ki evet ben seni seviyorum. Her şey sana inanıyorum. Yani her şeye inanabilirim senin. Ee, senin e, yanında kendimi çok e, saf hissediyorum. Yani çok böyle e, güçlü hissediyorum. Çok seviyorum seni. Evet diyor. E, çiçek kartı geldi. Evet ev ya. Ev ev ve e, küçük e, yani burada şey geliyor. Köpek ve ev. Yani e, o kadar size e, zarif bir insan yani burada geldi. Yani o kadar size sadık bir insan. Yani e, hissi de öyle, e, duygusu da yani çok büyük bir duyguyla e, arkadaşım, evim, hayatım diye size mesaj gönderiyor. E, insan evet sizi seviyor. Bilmem sizin aranızda ne var, ne yok fark etmez yani. Konuşuyor musunuz, konuşmuyor musunuz? Ya da kavga ettiniz ya da bilmem bir şeyler oldu işte. E, bir kötü günler gelmiş olabilir hayatınızda. Ama şunu bilin ki bu insan sizi seviyor, sizi arkadaşı gibi görüyor, sizi ev arkadaşı, e, hayat arkadaşı gibi görüyor ve e, buradan sevgiden de daha biraz güçlü duygusu var. Yani o kadar güzel şeyler geldi ki, o kadar güzel mesajlar geliyor insandan. Sizi hürmet ediyor, sizi saygı duyuyor size. Yani o kadar sizi e, büyük bir şey görüyor yani biliyor musunuz? Yani böyle mesela siz çıkıyorsunuz e, insanla e, hani böyle e, arka şeysiniz mesela e, evli falan değilsiniz. Evlenmek istiyor insan hatta biliyor musunuz? Yani o kadar sizi evine e, almak istiyor. Ailesiyle oturmanızı istiyor. Yani ailesiyle yani ailesiyle beraber olmanızı istiyor. Hani o kadar sizi güzel hislerle, güzel duygularla görüyor ki insan diyor ki sen e, canımın bir parçasısın, hayatımın içisin yani. O kadar güzel yani şeyler söylüyor. E, ve evet seviyor mu diyorsunuz? Evet insan sizi seviyor. Tebrik ediyorum. Alın kabul edin. Teşekkürler.